Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Allahümme rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mülki ve allemteni min te'vilil ahadith. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Kâlallahu Teala fi kitabihil kerim. Bismillahirrahmanirrahim. وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذ۪ينَ قُتِلُوا ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ اَمْوَاتًا بَلْ أَحْيَاءٌ عِنْدَ رَبِّهِمْ يُرْزَقُونَ فَرِح۪ينَ بِمَا آتَاهُمُ اللّٰهُ مِنْ فَضْلِهِ وَيَسْتَبْشِرُونَ بِالَّذ۪ي لَمْ يَلْحَقُوا بِهِمْ مِنْ خَلْفِهِمْ أَلَّا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ. Sadakallahul azim ve bellagana rasuluhun nebiyyil kerim. Muhterem kardeşlerim, bu sohbetimizde tarihimizde önemli bir dönüm noktasını teşkil eden bir destandan bahsedeceğim. Sene-i devriyesi olması hasebiyle şehadet destanı diye isimlendirilebileceğimiz Çanakkale'den bahsetmek istiyorum. Toplumların, milletlerin en büyük mirasları destanlarıdır. <clears throat> Yüzyıllar ötesinden, tarih öncesi çağlardan süzülüp gelen destanlar, milletleri millet yapan değerlerdir. Destanlar milletin kimliğini oluşturur. En yüksek duygu, düşünce ve isteklerini ifade eden ve değişmez özelliğiyle milleti birbirine kenetleyen ruhu yansıtır. Çanakkale bir destandır. Alparslan'ın Malazgirt Zaferi bize Anadolu'yu, Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethi bize dünyanın en güzel şehri olan İstanbul'u kazandırdı. Çanakkale, dünya tarihinin bir benzerini kaydetmediği bir zafer, Kurtuluş Savaşı dünyada eşine az rastlanan bir iman zaferi olarak bu milletin destanı oldu. Şehitler verdik. Kınalı kuzuları gönderdik. Ve o şehitler tarihimizin adeta kalbini oluşturdu. Bu millet gözünü kırpmadan tarihler boyunca bu makama, şehadet makamına erişmek için destanlar yazdı. Bu şehadet makamı öyle bir makamdı ki, peygamberlikten sonra Allah katında en yüce mertebeyi oluşturuyordu. Ve Yüce Rabbimiz Kerim kitabında bu makamı övüyordu. Buyuruyordu ki Rabbimiz Ali İmran suresinin 169 ve 170. ayetlerinde Allah yolunda öldürülenleri sakın ölü zannetme. Bilakis onlar hayatta olup Rablerinin katında yaşarlar, rızıklanırlar. Allah'ın lütfu kereminden ihsan ettiği nimetlere kavuşmaktan dolayı da sevinç ve mutluluk içerisindedirler. Arkalarından henüz kendilerine katılmayan ve müstakbel şehit dindaşlarına da kendilerine hiçbir korku olmayacağını, kendilerinin hiçbir üzüntü hissetmemeleri gerektiğini müjdelemek isterler. Şehadet, öyle bir mertebe ki şehadet, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da o mertebeye kavuşmayı dilemiş ve şöyle buyurmuşlar: Kudret ve iradesiyle yaşadığım Allah'a yemin ederim ki Allah yolunda savaşıp öldürülmeyi, sonra tekrar diriltilip savaşıp tekrar öldürülmeyi, ardından yeniden diriltilerek savaşıp yine öldürmeyi arzu ederdim. Bu şehadet öyle bir derece ki yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hiçbir kimse cennete girdikten sonra bütün dünyaya sahip olması karşılığında bile tekrar dünyaya dönmeyi arzu etmez. Ama yalnız şehitler, şehitler gördükleri hürmet ve faziletten dolayı dünyaya dönüp yeniden şehit olmayı, tekrar tekrar şehit olmayı arzu ederler. Kıymetli müminler, Çanakkale bir şehadet destanıdır dedik. Bu destanı milletimiz yazdı. Bu bir iman destanıydı. Bu bir kahramanlık destanıydı. Bu adsız kahramanlar destanıydı. Bu destan yavrusu kundaktayken uyu yavrum uyu, yine şimşek çakıyor, şehit baban gelmiş bize bakıyor diyerek büyütüp delikanlılık çağına geldiğinde de haydi yavrum ben seni bugün için doğurdum, git evladım. Yıllarca ben oğulsuz kalayım, şu yaralı bağrıma kara taşlar çalayım. Haydi oğlum haydi git, ya gazi ol ya şehit diyerek evladını cepheye süren o anaların destanı. Bu destan öyle bir destan ki vatan toprağına düşman çizmesi değmesin diye, namusumuz çiğnenmesin diye, minarelerden ezan sesi kesilmesin diye, camilerin kandilleri sönmesin diye evladını cepheye sürerken haydi oğlum, haydi git, ya gazi ol ya şehit diye oğlunu vatan için, oğlunu bayrak için, oğlunu namus için gönderen o anaların destanı. Kıymetli kardeşlerim, bu destan öyle bir destan ki Mehmetçiğin nereye gidiyorsun sorusuna karşı arı burnuna bal yapmaya gidiyorum diye cevap verdiği bir destan. Peki bu destanı bugünün gençliği, gelecek nesile nasıl anlatacağız? Her zaman söylediğimiz bir hususu yeniden tekrar edelim. Tarihini unutan milletler sömürülmeye, yönetilmeye mahkumdur. Tarih bir milletin hafızasıdır. Tarih unutulduğu zaman hafızasını kaybeden insan gibi ne yaptığını, ne edeceğini bilemez insan. Bu sebeple toplumların geleceği de tarihe dayanır. Sağlam tarihi temellerden yoksun olan toplumlar geleceğe güvenle bakamazlar. Gelecek neslimize, gençlerimize Çanakkale'yi çok iyi anlatmamız lazım. Ecdadımızın, dedelerimizin, atalarımızın bu savaşta hangi ruhla cephede mücadele ettiklerini çok iyi anlatmamız lazım.
Kardeşlerim, Çanakkale bizim dedelerimizin, milletimizin bir varoluş mücadelesidir. Bir düğüne gider gibi kurşunlara atılan kahraman askerimizin destanıdır. Kürdüyle, Çerkeziyle, Lazıyla, Arabıyla, Arnavutuyla, Boşnağıyla, Gürcüsüyle bayrak yere düşmesin diye her birinin yan yana beraberce şehit düştüğü bir vatan savunmasıdır. Genç kardeşim, bu vatan bize öyle yüce canlar feda edilerek emanet edildi ki, bu emaneti korumak hepimizin üzerinde bir vazifedir. Sakın ha Çanakkale'yi unutmayalım. İmkan bulan her kardeşimin Çanakkale'yi ziyaret etmesini, orayı adım adım dolaşmasını, orada yaşadığına inandığım o ruhu, o atmosferi, o maneviyatı mutlaka teneffüs etmesini arzu ederim. Çanakkale Türkiye'nin kapısıdır. Orta Doğu'nun, hatta şöyle Avrupa'dan baktığımız zaman bütün bir Asya'nın kapısıdır. Çünkü Çanakkale İstanbul'a açılır. Bir başka ifadeyle Çanakkale İstanbul'un kapısının kilididir. Küffar Çanakkale'yi geçmek için saldırıya geçtiğinde dedelerimiz kanlarıyla Çanakkale geçilmez derken işte o İstanbul'a giden kapının kilidi olmuşlardı. Dünkü Çanakkale Savaşı'ndaki batılı devletler bugün de yine dünya üzerinde halkı Müslüman olan ülkelerde, Irak'ta, Suriye'de, Afrika'da yine kan dökmekten geri durmuyor. Çanakkale Savaşı bu Haçlı devletlerinin hasta adam dedikleri Osmanlı İmparatorluğu'nu yok ederek asırlardır süregelen Haçlı zihniyetini dünyaya hakim kılma emelleri karşısında köleliği hiçbir zaman kabul etmemiş ve daima hür yaşamış Türk milletinin adeta çelikleşmiş destansı bir zaferidir. Bu sebeple değerli kardeşlerim, Çanakkale ruhunu her zaman canlı tutmalıyız. Çanakkale ruhunu dipdiri tutmalıyız. Peki nedir bu Çanakkale ruhu? Her zaman konuşulur ya, 18 Mart 1915'te Çanakkale Deniz Savaşı'nı ve onu takip eden bir yıl süren Gelibolu Yarımadası'ndaki kara savaşlarındaki o Çanakkale ruhu nedir? Bunu şöyle anlatabiliriz. Kardeşlerim, bizim milletimiz kadar düşen ve düştüğü yerden de kalkmasını bilen, esarete aşık olmayan ve esarete asla göz yummayan ve öldü zannedilirken yeniden dirilen bir başka millet herhalde dünya üzerinde yoktur. Eğer bu topraklarda Çanakkale ruhu denildiği zaman içimizde kıpır kıpır bir heyecan oluşuyorsa ne mutlu bizlere. Onun için bu ruhu yeniden diriltmek, bu ruhun ne olduğunu iyi bilmek ve gelecek nesle anlatmak hepimizin vazifesi. Kardeşlerim, Çanakkale ruhu bizim inanç değerlerimizle yoğrulan milli ruhumuzdur. Çanakkale ruhu, Kur'an seslerinin Çanakkale Boğazı'nın yamaçlarında, Gelibolu'nun bayırlarında bir kanlı savaşın nakaratı olduğunu görebilenler ancak o ruhu anlayabilirler. Çanakkale zaferi işin dini boyutundan arındırılarak anlatılamaz. Çünkü Çanakkale'yi Çanakkale yapan inançtır, imandır, bayrak ve vatan sevgisidir. Şayet Türk ve Müslümansanız meseleyi böyle görmek, böyle anlamak zorundasınız. Çanakkale ancak dini bir duyguyla anlatılır, anlaşılır ve yaşanır. Çanakkale hakikatine başka türlü bakamazsınız. Bu bakışın dışındaki farklı bir milletin, inancın bakışı olur ki bu da bizi bağlamaz.
Kardeşlerim, Akif'in ifadesiyle Asım'ın neslinde yeniden hayat bulan ruh Çanakkale ruhudur. İşte o ruhun hedefi, işte o ruhun amacı yaşatmaktır. Şehadet şerbetini yaşatmak için içmiş bir dedenin nesli torunlarıyız hepimiz. Yaşamak için değil, yaşatmak için sancı çekmek, yaşatmak için ölüme gitmek, İnsanoğluna ait en yüksek duyguyu anlayamayanlar, Çanakkale'de tamamı şehit düşen İstanbul Erkek Lisesi'nin son sınıf talebelerinin ölüme koşmasını anlayamazlar. Çanakkale'de 250 bin kaybımızın büyük çoğunluğu genç ve okuyan münevver bir nesildi. Yani biz Çanakkale'de bir milleti yeniden ihya edecek nesli kaybetmiştik. Bir İngiliz generalinin şu sözleri konuya ışık tutması açısından çok önemlidir. Der ki İngiliz general, Çanakkale'nin İngilizler açısından kazancı, milletinin okumuş aydın kesiminin şehit edilmesi, gençliğinin ve geleceğinin elinden alınmasıdır. Şimdi İngiliz'in sevindiği şeye bir bakın Allah aşkına. Türklerin geleceğini yetişmiş insan gücü açısından kararttık diye seviniyorlar. Peki bugün de millet olarak dirilişimiz Çanakkale'nin bize anlattığını doğru anlamamıza bağlı. Yeniden rengimize, dilimize, etnik kökenimize bakmadan bir ve beraber olmak, kardeş olmak zorundayız. İşte Çanakkale bize bunu anlatıyor. Dün bunu hissiyatımız sağladıysa bugün bunu aklımız sağlamalı. Bugün bunu mantığımız sağlamalı. Bugün akıl, insan haklarının, özgürlüklerin, fikir ve ifade hürriyetinin, inanç ve ibadet özgürlüğünün, yani bireyin öne çıktığı, şeffaflığın ve herkesin hesap vermesinin sağlandığı, yani hukukun üstünlüğünün geçerli olduğu bir dönemde, başka bir ifadeyle kendi değerlerimize bağlı kalarak, kendimiz olarak ayağa kalkıp yeniden evrensel insani değerlerle buluşmayı bize anlatıyor Çanakkale.
Kardeşlerim, Çanakkale bir vatan savunmasıdır. Peki vatan nedir? Uğruna canlarını seve seve feda ettikleri o vatan bize neyi anlatır? Bir insan vatanı için canını seve seve nasıl verir? Kardeşlerim, vatan insanın halen üzerinde yaşadığı, geçmişin acı tatlı bütün hatıralarıyla avunduğu ve geleceğe dair de ümitle baktığı, dünün, bugünün ve yarının birlikte hayat bulduğu bir mekandır. Bir toprak parçasının vatan olabilmesi kolay değildir. Yüzlerce yıl yurt edinilen, uğrunda şehitler verilen, kanla yoğrulan toprak parçasıdır vatan. Şairin dediği gibi, bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır. Genç kardeşlerim, işte bu vatanı size dedeleriniz emanet etti. Vatan bizim en kıymetli varlığımızdır. Vatan bizim ana yuvamızdır, ana yurdumuzdur. Bu sebeple vatan bir müminin, bir Müslümanın her şeyidir. Çünkü vatanı olmayan insan dinini de düzgün bir şekilde yaşayamaz. Vatan bir Müslümanın her şeyidir diyoruz, evet. Çünkü din, efendim namus, şeref ve bağımsızlık gibi bütün kutsal değerler ancak vatan sayesinde korunabilir. Bugün vatanından mahrum kalan, vatanını terk etmek durumunda kalan hemen komşularımızın içerisinde bulunduğu duruma bir göz atalım. Bu sebeple atalarımız bu güzel vatan için her türlü fedakarlıkta bulunmuşlar ve bize emanet etmişler. Peki bizler de bu atalarımızın kanlarıyla sulanmış olan bu vatanı seveceğiz. Seveceğiz ve elbette ki gerekirse biz de dedelerimiz gibi onun uğrunda seve seve öleceğiz. Ve bu vatan üzerinde sen ben demeden, rengine, diline bakmadan bu ülkenin vatandaşı olan herkesle bir olacağız, beraber olacağız, kardeş olacağız.
Sonuç olarak değerli kardeşlerim, Çanakkale Zaferi'nin seneyi devriyesinde canlarını seve seve şehadet şerbetini içen şehitlerimize Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. O şehitlerimiz kanlarını akıtarak bu vatanı bize emanet ettiler. Bize düşen de bu vatanı imar etmektir. Vatanımızı korumaktır. Aynı şekilde bizden sonra gelecek neslimize, evlatlarımıza bu vatanı gelecek nesillere devredebilmektir. Bunu yapmadığımız takdirde hem vatanımıza karşı hem dedelerimize, o şehitlere karşı görevimizi yapmamış oluruz. Allah muhafaza onların ruhlarını incitmiş oluruz. Bu noktada bir hatırlatmak istediğim bir husus daha var ki, elbette binlerce şehit verdiğimiz Çanakkale ile övünebiliriz. Bu bizim hakkımız. Ama şunu da hiçbir zaman unutmamalıyız ki, bilimde, irfanda, dünyada ön sıralarda olmamız gerekir. Eğer dünya üniversiteleri arasında son sıralarda, efendim milli gelirde bilmem kaçıncı sırada bir ülkenin insanı olarak herhalde övünmeye hakkımız yok diye düşünüyorum. İşte Çanakkale ruhu bir milleti ihya edecek, nesilleri yetiştirmemiz gereken ruhtur. İşte nesiller o ruhla yetiştiği zaman bilimde, teknolojide, ilimde, irfanda, sanatta, her şeyde önder bir ülke olacağız. İnşallah o nesil, Asım'ın nesli, imanlı, dindar, maneviyatına sahip, dedesine saygılı, hürmetkarlı bir nesil inşallah yetişecek. Ümit varız. O nesil yeni bir baharda yeniden geleceğimizin bayırlarını süsleyecek, geleceğimizi inşa edecek. O nesil bütün insanlığın ümidi olacak. O nesil alemlere rahmet, Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'a layık bir ümmet olacak.
Bu duygu ve düşüncelerle sene-i devriyesinde bütün şehitlerimize Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Ve üzerinde yaşadığımız, bize emanet olarak bıraktıkları şu cennet vatanımızı birlik ve dirlik içerisinde ilelebet payidar kılmasını, aziz kılmasını Rabbimden niyaz ediyorum. Ve hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun.